Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, şimdi ecogreen Enerji tavan bozdu neticede. Ee, bu heyecan artık bitti. Şimdi Ecogreen'de arkadaşlar biz hissemizi halka arzına katıldık. on lira kırk kuruştan hissemizi almıştık. Şimdi maliyet sıfırlama tekniğinden bahsetmek gerekirse biz on lira kırk kuruşu dedik ki hedef fiyatımız yirmi lira seksen kuruşun üzerine atarsa biz elimizde bulunan doksan iki tane hissenin yarısını satacağız. Yani kırk altı tane hissemizi satacağız. Geri kalan hisselerimizde işte Ecogreen'de uzun vadeye bırakacağız sıfır maliyetle. Sıfır maliyet tekniğin öneminden her, her zaman sizlere bahsettim. Kimileri yok dedi, çok saçma dedi, işte daha çok yükselecek, işte otuz lira, kırk lira, elli lira kadar yükselecek. Biz daha çok para kazanırız. Ee, işte bu maliyet sıfırlama çok saçma geliyor bize diyenler de oldu. Ona rağmen arkadaşlar ben kendi görüşümü sizlerle paylaşmaya devam edeyim. Kısa, kısa vadede mesela Ecogreen'in e, yani kar marjına baktığımız zaman yüzde üç yüzün üzerinde arkadaşlar yatırımcısına para kazandığına şahit oluyoruz. Tavan bozması da otuz bir lira doksan sekiz kuruştan gördükten sonra tavanını bozdu. yirmi altı lira altmış dört kuruşta şu anda ekside kapattı. Eksi onda kapattı. Şimdi biz bu hissede şu anda maliyet sıfırladık mı? Sıfırladık. Şu anda elimizde hissemiz var mı? Var. Peki biz bu hisseye şu anda para yatırmış mıyız? Gerçekten para yatırmadık. Çünkü kendi ana paramızı çektik orada. Akıllı davrandık. Şimdi önümüzde iki tane biliyorsunuz işte halka arz hissesi daha var. Şayet bu hisseler de bize işte e, maliyet sıfırlamaya fırsat verirse, şayet yükselirse biz bu hisselerde de aynı tekniği uygulayacağız. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz yani. Şu anda benim gibi düşünenler lütfen yorumlara yazsın. Maliyetini sıfırlayanlar yorumlara yazsın. Yani maliyet sıfırlama halka arzlarda gerçekten önem arz ediyor. Çünkü tavan serisinin e, tamam yakaladık, yüzde yüz kar ettik, kendi ana paramızı çektik. Ama kendi ana parasını çekemeyenler şu anda hala ta, cuma gününe kadar tavan tavan gideceğini düşünenler de olabilirdi. Yani bu düşünceye hakim olanlar şu anda o düşünceleri arkadaşlar çöp oldu. Neticede hisse bir şekilde tavan bozdu. Şu anda satmak isteseniz de belki şu anda hisseyi elinize çıkaramayabilirsiniz yani şu anda. Bizim maliyet sıfırladığımız fiyatların da altına düşme ihtimali var mı? Var. Yeni halka arz olmuş bir şirket. Henüz tam oturmuş değil. Sürekli el değiştirmeler oluyor. Bugün satış ağırlıkta olduğundan dolayı hisse satış gördü ve neticede elinde çıkaranlar çıkarmaya başladılar. Umarım arkadaşlar beni dinlemişsinizdir. Umarım karlısınızdır. Umarım şu anda maliyet sıfırlamışsınızdır. Şu anda ben bu hissedeyim mesela. Hani şu anda benim kırk altı tane lotum var. Yani kırk altı, kırk altı tanesini satmış olsam da kırk altı tanesi şu anda elimde bulunuyor. Hem de sıfır maliyetle. Hiç para yatırmadığım gibi. Yani kendi ana paramı oraya yatırdım. Ana paramı çektim. Elimde toplam, toplamda doksan iki tane lotum vardı benim.
E, bunun yarısını ben sattım, çıktım. Yani maliyetimi sıfırladım. Bu hisseleri de Ecogreen'de hiçbir zaman çıkmayacağım. Yani bu işte otuz bir lira doksan sekiz kuruşu, yani bu e, tavan fiyatını da bozup kırkı da görse, elliyi de görse, altmışı da görse bunlar benim tatmin e, beni tatmin edecek fiyatlar değil. Bu hisseyi arkadaşlar uzun vadeye bıraktım. Uzun vadede amacım ne? Sürekli bu hissede bedelsiz sermaye artımlarından faydalanmak, ilerleyen dönemlerde işte hissede tekrar halka açıklık oranı artarsa buradan faydalanmak, bedelli sermaye artırımlarından faydalanmak, eğer ki temettü verirse temettülerinden faydalanmak. Sürekli buralarda benim amacım düşük maliyetlerle sürekli hissemin sayısını artırmak olacaktır. Kendi ana paramı çektikten sonra halka arz fiyatının altına düşerse, düşeceğini zannetmiyorum ama şayet on lira kırk kuruşun altına kadar inerse, öyle bir durum yaşanırsa burada alım yaparız ama şu şartlar altında şu fiyatlara geleceğini, on lira kırk kuruşun altına düşeceğini ben zannetmiyorum. Yani bir süreliğine işte yirmi ile otuz arasında sürekli dalgalı bir seyir halinde gidecektir. İlerleyen dönemlerde işte beraber bekleyip göreceğiz hissede neler oluyor, neler bitiyor. Bununla ilgili yine yorumlar yapacağım. Sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu hisse ile ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar. E, destek olmak amacıyla videolarıma yorum yapın. E, kanalıma abone olun, destek olun. Hepinize ben bol bereketli kazançlar diliyorum.